What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people
Evet arkadaşlar, bugün takipçimiz olan İlker abimizin hesabına yeni gelen Kış Majestesi setini çıkarmaya çalışacağız. Kendisi biraz zorlamış, zorlamış ama çıkaramamış. Biz de şöyle bir sekiz bin yedi yüz U C ekledik. Bakalım sekiz bin yedi yüz U C çıkarabilecek miyiz? Bu seti alabilecek miyiz? İlker abi bunu çok istiyor. Silahları falan almış daha öncesinden ama seti çıkaramamış. İlker abi için bu seti çıkarmaya çalışacağız. Sizler de bir sandığı açarken abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizler de böyle çekilişlere katılmak istiyorsanızsa bizimle kalmanız, videolarımızı izlemeniz, altına bol bol yorum yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir like çok görmeyin. Evet, şöyle bir başlayalım. Bir dönelim. Selamun aleyküm. İlker abim.
Aleykümselam. Buyur Gökhan abi.
Abicim ne diyorsun? Var mı bugün bir umudumuz?
Abicim ne diyorsun? Var mı bugün bir umudumuz?
Var abi. Kurtaracağız inşallah.
Çıkaracağız değil mi? Bu sefer çıkarmayı hedefledik.
Çıkaracağız değil mi? Bu
İnşallah
Çıkaracağız abi.
sefer çıkarmayı inşallah çıkaracağız.
çıkaracağız.
İnşallah abi.
Şöyle bir başlayalım o zaman.
Şöyle bir başlayalım.
Kış Majestesi abi.
Kış majestesi abi.
Set istiyoruz değil mi abi? Sadece.
Set istiyoruz değil mi abi?
Evet abi.
Sadece.
Aynen abi.
Şöyle İlker abime
Şöyle İlker abime
bir iki onlu da çıkarırsak çok mükemmel olacak.
bir iki on daha çıkarırsak çok mükemmel olur.
Fazla harcamamış olacağız.
Fazla harcamamış olur.
Şöyle ilk onlu bakalım.
Şöyle ilk onu bakalım.
Güzel. Popülerlik atıyor.
Güzel. Popülerlik atıyor.
İkincisi
Güzel abi.
İkincisi
parçacık atıyor. Olmazsa parçacıklarla şey yaparız.
parçacık atıyor. Olmazsa parçacıklar
Şöyle bir animasyonu bir kapatayım. Şöyle
kapatayım.
<laughs> hadi bakalım. yüzde yüz şanstan bir tane parçamızı aldık.
Bir tane parçamızı alalım.
Geriye kaldı beş tane.
Aynen. Hadi.
Aynen. Hadi.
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 İlker abi harbi çok şanssızmışsın sen var ya.
Harbi çok şanssızmışsın sen var ya.
Çıkmıyor abi bende ya.
Ya bir de ben kendime şanssız derdim var ya.
Ya bir de ben kendime şanssız derdim var ya.
Hesapta bir şeyler var. Çözemedim.
Çok güzel bir tane daha çıkardım abi.
Çok güzel bir tane daha çıkardım abi.
İyi abi. Alacağız abi.
yüzde yüz olmadan bir tane daha çıkardım. Hadi bir tane daha.
Yüzde yüz olmadan bir tane daha.
Bu sefer de olmadı.
Bu sefer de oldu.
Parçacık atıyor, popülerlik atıyor.
Parçacık atıyor, popülerlik atıyor.
Ya bu beni bu kadar zorlamadı ya.
Ya bu beni bu kadar zorlamadı ya.
Çok zorluyor abi. Hesapta bir sıkıntı var benim.
Vallahi yani hesap benim hesabı da geçti.
Vallahi yani. Yok, benim hesabı da geçti.
Parçacık da atmıyor işin kötü tarafı.
Parçacık da atmıyor işin kötü tarafı.
Cicik atıyordur.
Hadi.
Hadi.
İyi güzel bir tane daha attı.
Bir güzel bir tane daha attı.
üç oldu. Kaldı üç tanemiz.
Üç oldu. Oldu üç tane mi?
Evet abi.
Çok az atıyor parçacıkları da ya.
Çok az atıyor parçacıkları da ya.
Evet.
Şöyle iki bin iki yüz U C. Şu ana kadar üç tane alabildik. dokuz K U C. Hadi lan. Yapmazsın bunu bize. Hadi bakalım son şansımız, bari son alalım. Yuh. Harbi harbi abi senin şansın yok. Yani benden yana da şansın yok. Şu, şu anda üç, dört parçamız var şu anda.
Sağlık olsun abi ya. Ne diyelim?
Aynen buradan bir tane daha alabiliyoruz.
dört. Bize iki parça daha lazım. Seti almak için. Şöyle şanstan bir tane atar. Aynen, şanstan bir tane atar. Bir tane kalır. Parçacıklarımız kaç oldu? Alırız biz bunu ya. Öyle bir dört K'da U C'ye ben bunu çıkarırım. Şöyle bir U C siparişimizi verelim. U C'miz bir gelsin. dört, beş, altı aynen çıkarız.
U C bitti mi abi?
Efendim?
U C bitti mi abi?
U C bitti, bir daha çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çıkaracağız bugün bunu ya.
İnşallah abi ya.
Yok abi, bu kadar istemişsin ya. Çıkarırız bu seti.
Teşekkürler.
Ne demek abi? Bu arada arkadaşlar popülerlik savaşındayız. Sizlerin de varsa popülerliklerini alırım. I D'mi söyleyeyim şöyle. beş yüz otuz iki sekiz yüz elli altı on dokuz seksen bir. Popülerliklerinizi alırım arkadaşlar. Evet, şöyle bir U C'miz bir gelsin. Devam edelim kaldığımız yerden.
Tamamdır. Ses yankı yapıyor mu?
Yok, şu anda sesin yankı yapmıyor abi. Evet, şöyle U C'miz de geldiğine göre şöyle bir bakalım neler yapacağız.
Tamam.
Tekrar aynı sandığa. İki tane parça lazım bize. Şöyle ilkini atar mısın? Bence atarsın.
Hadi inşallah.
Hadi kısadan. Yorma bizi. Bundan karavana çektik abi. Şöyle aynen öyle.
Karavana.
Bundan bir tane gelecek zaten.
Abi beş defa iptal, ip, tekliye bas bas beş defa iptal et.
Abla bir, iki, üç, dört, beş. Sonra
Bir tane tekli aç, bir onlu aç arkasından.
Bir tane yüzük attı.
İnşallah verir.
Onludan yovala çıkaramadık. Hadi bir daha. Hadi verdin. A verdi. Çok güzel.
Geçli basma abi.
Aldım.
Heh, tamam.
Geçti bastım aldım valla. Geçti basıp aldık.
Şu anda altı tane oldu mu?
Evet oldu. Şimdi gidip setimizi mi alalım abi? Hadi bakalım. Seti alıyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi olsun bakalım. Seti aldım.
Ben lobisini alamadım bir tek ya.
İlker abinin yirmi altı parçacığı var. Günün ilklerinden kendine artı tane alırsa ona kalmış. Şimdi bin yedi yüz elli bir ucemiz var. İlker abi başka istediğin bir şey var mı abi?
Abi istersen Scar'da deneyebilirsin. Öylesine. Gerek
Scar'da mı deneyelim? Tamam.
Evet abi.
Bir de gidip orada bir deneyelim bakalım. Şansımızı. Şöyle üç onlumuz var zaten.
Belki oranın şansı olur.
Bakalım ne atacak. Parçacık atıyor. Bir tane daha hadi. Yine parçacık attı. Şöyle altmış iki parçamız oldu da.
Hadi.
Şöyle
Bak, benim hesaba girip açmış olsaydı şimdiye fullemişti. Kaç harcadın abi?
ee, ablacığım dur ben şimdi söyleyeyim. Hadi. Full parçacık geliyor. Bir tane şey attı biliyor musun?
Abi sonu geçli vurma, normal vur.
Hadi sonu da normal vuruyorum.
Son vuracağını. Benim hesapta açsaydı şimdiye fullemişti.
Şöyle bir tane de buna basacağım. Ondan sonra siz sağ ben selamet.
Haydi bakalım.
Evet setimizi de aldık.
Geçmiş olsun.
Bakalım İlker abi bunun çantasını da almıştı. Şöyle çantayı da takalım. Nasıl durdu? Bu map'imiz ne durumda? Yükseltmiş misin abi?
Yok abi yükseltmedim. İki olması lazım.
Özel öldürme efekti. Biz şimdi gelişmiş sureti alabiliyoruz.
Net yap.
üç parçamız varmış. dört parça da ölüm duyurusu için lazımmış. Ben o zaman onu sana bırakıyorum abi.
Tamamdır abi.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Bol bol popülerlik biriktirmiştik. İlker abinin biraz popülerliklerini çalalım. Şöyle altmış beş tane var.
Değil mi?
Olur abi.
Aynen. Şöyle biraz kendime yüzük atayım. Bakayım ne oldu benim durumum.
Şu an öndesin abi bir tık.
O zaman şöyle bir tane de bundan yollayayım. Güzel bir önde olayım. Genel sıralamada İlker abi on yedinci sıraya kadar geldi.
Olur.
Bana yetişemedi
Geliyor geliyor, dolu dizgin geliyor İlker abi. Evet arkadaşlar.
diyorsun.
Sizler de böyle çekilişlerimize katılmak isterseniz bizimle beraber kalmaya devam edin arkadaşlar. Videoların altına bol bol yorum, beğeni ve videolarımızı izleyip bu, bu arada bu videonun arasına da bizim her zamanki renklerimizi bırakacağız. Daireler içinde biliyorsunuz sarı, kırmızı, yeşil olan daireler var. Videonun belirli bölgelerinde sadece bir yerde çıkıyor. Sadece dakikasını ve saniyesini yazmanız yeterli. Öteki videolarda olduğu gibi bu videoda da yine üç kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Sizleri seviyorum. İyi kalın, esen kalın. Bakalım.
I won my last match.
I need a weapon.
Emojisi vardı değil mi? Lan dedim emojisi vardı değil mi onun?
Efendim?
Nerede o? Ha.
Ha, evet onu yapsın.
Nice. Burada da güzel görünüyor ha.
Ama uçağı verdi bana. Daha R P yükseltmeden uçağı aldı. Beyler yan yana olalım. Artık sen de gel böyle.
Geldim.
Raş Efendi.
Ne güzel olmuş Miss Senias böyle.
Tamam.
Raş Efendi. Çözebildin mi oyunu? Oo, gelenler var.
Hem de aynı yere geldik.
Bana geldik şimdi.
Aşağı düş.
Bu güzel olmadı. Peşimizden geliyor.
Ya da
Ay yapma götünü. E, kit yok valla, bir tek vektör bulmuşum, bir de onu koyayım. Bunu sana atayım.
Thank you. Thank you.
Hı. Ay
Vallahi ben burada şimdi palayla alıyorum. Silah yok. Yapma yapma, hayır hayır.
Mention kit gelmeseydin iki kişi de bana bakıyor, canıma çıkamıyorum.
Crash. Vuramadın.
Bayıldı.
Derya bize geliyorlar. Bu iki kişi palayla aldı.
Bana da bomba atıp duruyorlar.
İki kişiler.
Ha ben size yetişemez miyim?
Canım çok az ki kurtaramam.
Yok, yetişemezsin.
Değil mi?
Geldiler aldılar bizi. Yine aynı yere mi atıyor bizi? Yoksa?
Nereye? Canım.
Yine Mids'e gidemiyorsak şuraya
Help!
Ay
gidip buraya buradan gelelim Mids'e. İşaretime gelen. O kim dedi dede şey yapmıyor? Mids'ten başka bir yere atlanmıyor.
ne yapmıyor? Ben onu bu X S'ye Gökhan'da gördüm ama Erangel'da mı öyle acaba? Böyle e, ölenler hepsi aynı yere atlıyor.
Allah Allah.
Yo yo o şeyde üçüncü aklı. Üçüncü cam var ya.
Kaç tane hak var yine?
Üç tane can hakkı mı var?
Bunda. Erangel'de öyle.
Aa, onu da deneyelim o zaman, merak ettim.
Allah Allah. Üç tane can hakkı mı var gerçekten?
Ölüyorsun.
Abi,
Canlanıyorsun. Oyunun ilk on dakika içinde bir kere daha ölürsen canlanma adasına gidiyorsun.
Öyle bir U M P, bir Honey.
abi mesela Era'da e, mod dışına atlarsan da e, sana canlanma şeyi veriyor.
Ha.
İlk doksan
Allah Allah.
Direkt ilk kere gidiyorsun.
Direkt
I need a
E, Ere,
seni bu
weapon. I need a weapon.
Ere girelim.
Öldüğünde o adaya atıyor. Derya ablanın dediği adaya.
Tamam, Ere'ye girelim.
Yani moda atlamasak bile canlanma kartı mı oluyor?
Abi,
Güzelmiş. Ama öyle de adam bitmez haritada ki hep.
Fazladan üç x'im var. O öyleyse eğer
abi U M P var.
I got supplies. I got supplies.
var, buldum U M P. Eğer öyleyse güzel yani. üç defa canlanma.
Abi mesela
O adada da
Konuşun bakayım.
o canlanma yerindesin ya.
Evet.
Biz seni çağırabiliyoruz. Sen oradan gelemezsen.
Aa, Allah Allah.
Evet.
Yani her öldüğünden mi yoksa?
I got supplies. I got supplies.
Yok abi mesela mod dışında ölürsen o adaya gidiyorsun ama modda ölürsen tekrar doğuyorsun. O adaya gitmiyorsun.
Hmm.
Diyelim modda öldün, atladın, bir daha öldün. Bu sefer adaya gidiyorsun. Adadan da çıkarsan bir daha yaşıyorsun.
Bir oynayın bakalım. Mis'e doğru gidelim, önce kaldırmaya, ondan sonra Mis'e. Yuh, hala kırk üç kişi var. Önümdeler.
Abi kılıcı buldum, istersen vereyim.
Ee, bak burada da üç x var. Bir tane daha üç x yanına attım. Honey bulursanız
Ayak sesi var.
Evet, ayak sesi alıyorum. Senin sesin mi bot mu anlayamadım.
Watch out.
Burada burada
ben de aldım.
Watch out.
bot.
Oh. O zaman hemen şey deneyelim. Bu silahı bir deneyelim. Oo. Geç bakayım oradan Meşin. Nice.
Game of Thrones tahtının küçüğü.
Awesome.
Hmm.
altı x attım buraya.
Watch out.
Bu açılmıyor mu? Oynayalım o tarafa. Crash Mansion dikkatli olun. Biri burada.
Watch out. Okay.
Cover'la ilerleyin de. Abi çok pikselleşiyor oyun ya. Bunların benden haberi yok. Önümdeler. Süpersin.
Derya ablanın önünde bekle.
Şu yukarıda bir var.
Watch out! Watch out!
Bak burada Honey var, bulamadıysan.
I got supplies.
Hı, kalabalıkta başlıyor.
Birini daha baydım. Bana destek verebilirseniz içeride baygınım var. Burası da baygın.
Watch out!
İçeride iki kişi var. Biri baygın içeridekilerin.
Ay ben bir şey kullanamıyorum. Ne diyor bu be, Arapça bir şeyler diyor, küfür mü ediyor.
Watch out!
Göremedim. Bir destek olun burayı isterseniz bir temizleyelim.
Şurada biri daha var.
Watch out!
Aynen aynen oynuyorum oraya.
Gidiyor.
Süpersin. Biri daha var üstünde.
Çatıda baygın.
Ha, biri daha var. Biri daha var. Oynuyorum. Ha, çatıya buradan çıkamıyoruz. Burada.
Watch out! Watch out!
Burada.
Geldim bekle.
Aa lan hayır hayır.
Hey. Ay gel gel.
Derya süper yaptım var ya, önüne atmasaydın bitiriyor, çekiyordu beni.
Evet.
Ablayı da bitirdi sandım ben.
Thank you.
Vallahi Derya öyle bir iş çekti var ya.
Thank you.
Dedim kesin gittik. Ha, kit basmıyor lan. İşim bas. Uzaktaki kilim de gelmedi. Biri yaklaşıyor. Biri yaklaşıyor.
Evet, aynen. Çatıda galiba.
Tamam. Aynen çatıda. Tamam. Aynen çatıda.
Oğlum mu? Oğlum mu?
Gel gel içeride çatıda değil.
Watch out!
İçeride çatıda değil.
Tamam. Bu uzaktakiler hala duruyorlar abi. Benim baydım vardı ya.
Oynadım. Sıkıyorlar buradan.
Ben biliyorum da. Görünmüyor.
Arka mı vurdu sana Meşin?
Araç geldi.
Marked a location. Marked a location.
Önüm var ha.
Watch out! Watch out!
Beyler bayanlar.
Orada da mı var?
Ev var ev. Var var.
Geldim.
Oynadım. Geldiysen.
Tam gelmedim.
Sen birini vurmadın mı abi onu?
Yok, buradakilerin birini vurdum da ben. Kili gelmedi bana.
Temiz burası.
Gelmiştir ya.
Ya buradan sıkıyordum Meşin sana.
Watch out!
Abi şuradan sıkalım.
Watch out!
O arkadakini aldım.
Ha, aldın mı?
Aynen aldı.
Beyler avukla çıkmışım var ya. Nerede kalmış? Yapacağın işe tüküreyim ben.
En az ikiler ben orada.
Okay.
Birdi ya.
Ben üç x'imi bir yere bırakmışım ama nereye bilmiyorum. Önümdeler arabayla.
Gel abi verdim de.
Orada evlerde gördüm bir tane üç x sanki.
Hay bot var. Gökhan abi.
Awesome.
Dur bir saniye canım.
Awesome.
Arkamda adam var, onları bir vurayım.
Awesome. Awesome.
Arabayla geliyor bana.
Tamam siz bakın. Oyna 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 oyna. Şergili oyna.
Watch out! Out.
Sağlam bir info verirsen sana şey yaparım, destek çıkarız.
Watch out! Watch out!
Bot
Ben
Bot ne?
burada.
arkadaki.
Tamam, Derya vurdu botu, sorunu.
Dönüyor abi burada.
Adam nerede?
Arkadaşına gidiyor. Sonunda ya.
Awesome.
Bittiler mi orası?
Awesome. Thanks.
Bayıldı ikisi de.
Thanks.
Bunlar arkadaşı var.
Aman diyeyim.
Alayım mı adamı?
Sal. Ben açıktan oynuyorum beyler bayanlar.
Bir dakika cam basayım. Molotof atayım çıksın mı oradan?
Olur.
Watch out!
Arkamda bot var burada.
Tamam cana geleceğim. Bir saniye dur adam alayım.
Attım. Aldım.
Aa o kadar vurdum.
Almadım.
Nerede dere?
Awesome. Awesome.
Çok vurmuştum.
Valla burada alan dışı. Ha, burada gel gel kayanın arkasında.
Watch out! Watch out!
Alana ölmezsem, ben de alana ölmezsem, ben alana alana düşeceğim.
Çabuk ol da alana ölme. Vurayım mı bu alana gidecek galiba.
Ben alana düşeceğim. Vur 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 vur.
Abi vur. Abi vur.
Vuramıyorum, görmüyordum.
Abi vururdum.
Canıma baksaydın anlardın, evet. Elinize sağlık.
We are number one. We are number one.
Ben düşecektim.
We're the best. We're the best.
Elinize sağlık. Nice. Pony'yi de bulamadım. Pony'yi deneyeyim. Elinize sağlık.
Thank you.